See, I know they done heard about me, but they kept running their mouth up on that dirty out me. And now they ducked off in their house because they worried about me.
Herkese merhaba arkadaşlar. İyi bayramlar. Burada kalmıştık bildiğiniz üzere yani. Şuradan yukarı çıkacaktık yani. Şuradan şöyle yukarı çıkacaktık. Gördüğünüz gibi koskocaman yer. Çıkalım buradan yukarı. Geçenki sefer video çekecektim ama aksaklıklar çıktı. Kusuruma bakmayın yani. Video birazcık geç geldi. Olacak. Bugün video yükleyeceğim inşallah gelecek. Yani akşam ona falan planlamayı düşünüyorum. Atlayalım.
Lara, I've got them in my sight.
Ne oluyor, oradan bir ses geldi.
Here goes.
Allah, korkmaya başladım arkadaşlar. Tırsmaya başladım yani. Bayağı da yüksek bir yerdeyiz yani. Yani onun için başka bir tane savemi şey yaptım yani. Kullanmak zorunda kaldım. O saveyle ilerlemiyoruz gördüğünüz gibi. Yani görünüm değişik. İsterseniz, yani dilerseniz bunu yorumlara yazabilirsiniz.
Hell is going on down there? Think they got the outsider?
Farklı farklı bölümlerden, farklı farklı kostümlerden falan şey yapabiliriz yani.
Don't worry. If they didn't, Father Matthias will send us to the Oni if we don't find him.
Yani giyebiliriz.
Only
Yani bu olabilir yani. Yani bunda 10 tane mi şey var, E'ye basıyoruz arkadaşlar biliyorsunuz. Önemli ve panik anlarında E'ye basıyoruz. Buraya bazı kişiler geçemez. Çünkü o kadar kolay bir yer değil. Gördüğünüz gibi ben düştüm. Lara dedi yani. Dilerseniz yani şey yapabiliriz yani. Farklı farklı skinlere, farklı farklı kostümlere bürünebiliriz yani. 10 tane falan var. Gördüm ben yani, baktım.
Stop. Don't move. They'll see you.
Şimdi bekle dedi arkadaşlar. Buradan sonrasını beklemezseniz ölüyorsunuz. Bunun gibi ölüyorsunuz yani. Geç şimdi dedi.
Stop.
Dur dedi.
Almost got this.
Hepsini öldürdü. Evet, ilerliyoruz.
Wait.
Bekle.
Wait.
Bekle, bekle dedi.
Lara, I think you're clear.
Evet arkadaşlar, alt yazılı biliyorsunuz.
Thanks for the cover. I think that makes us even.
Alt yazılı severseniz izleyebilirsiniz.
Lara, look out!
break this girl's neck! Surrender!
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Evet, ilerlemeye devam edelim.
They went over!
Evet arkadaşlar, bundan sonraki videomuz olacaktır tabi.
Lara, there's too many of them.
11. bölüm gibi bir şey, öyle bir şey yani. Yalnız acele etmezsek öleceğiz. Ve bu adam nasıl sıkıyor, nasıl yapıyor ben de bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar o şeye döndü iş. E'ye döndü. İlerlemeye devam edelim. Evet, mağaraya geldik.
Çeşmeler akıyor.
I'm heading in.
Çeşmelere göstereyim.
Are you sure about this, Lara?
I'll get them.
Çeşmeler.
I'll come back.
Güzel detaylar var.
I promise.
Devam edelim. I promise, söz veriyorum demek arkadaşlar. Yani İngilizcesi de öyle bir şey oluyor. Yani bu komando şeyi, skin'i bir daldı çıktı yere. İskeletler klasik. Tabii ki. Klasik arkadaşlar. Klasik'i unutmayın. Bugün itibaren size iki tane video atmayı düşünüyorum. Ondan sonra devamı gelecek ama Instagram'da bazen biliyorsunuz yakın arkadaşlar tüm her şeyi görebiliyor. Tüm her şeye bakabiliyor. Yakın arkadaşlar sadece görebiliyor. Yani yakın arkadaş olmak için de çok fazla videoyu like atabilirsiniz. Aşağıda bir şey var mı? Yine fareler. Fareler, fareler. Sıkamıyoruz farelere. Aşağıda bir şey. Bu ne ya?
Bu ne?
O ne? Aa, elma.
S koy.
Koydum.
Ne oldu?
Selma.
Portakala benziyor. Portakal değil. Soğana benziyor. Soğan değil. Bu neye benziyor ya? Evet. Çok güzel. Yani. Sesler geliyor bir tane.
My brother, listen to me now. Out in the world, we were nothing.
Sesler geliyor.
But here, here we are the Solari, the Sun Queen's children. She brought us here for a reason. I know you want your freedom. I know you want to escape this place.
Evet, böyle bir yerdeyiz.
But to do so, we must release our queen. Like us, she is a prisoner. If we can free her, we free ourselves. This girl, she carries the blood of this land.
Galiba içindeki ruhu çıkartacaklar.
She could be the key. The ritual of flames will show us the truth. Himiko, you are the first and the last. Speak to us now.
Bir tane kişi indirdik ama öbür kişi indi mi bilmiyoruz.
You killed our brother!
Evet arkadaşlar, fazla uzatmıyorum bölümleri. Vuruluyoruz.
Atlayalım aşağı. Oo, bu ne arkadaşlar ya?
I don't think she survived the
Kanlı manlı. Bizim bu halimiz ne olacak şimdi? Nasıl temizleneceğiz? Siyahtı kırmızı olduk arkadaşlar.
Let's get down there. Come on.
Resmen kırmızı saç arkadaşlar. Benim bile saçım bu kadar da kırmızı değil ya. İlerlemeye devam ediyoruz şu anda. Kafalar, iskeletler. Bu çok iğrenç bir şey ya. Yani midem kaldırmayacak. İlerlemeye devam edeyim bari. Yani görebilirsiniz görün ama benim midem gerçekten çok kötü oldu. Burada çok pis olaylar dönüyor arkadaşlar. Çok pis.
Natural gas.
Bir. 1'e arkadaşlar tekrar basıyoruz.
Probably flammable.
Ondan sonra 1'e tekrar basıyoruz ve ateşi yakıyoruz. 1'e basarsanız ateşi kapatırsınız. 1'e basarsanız ateşi yakarsınız ve ateş edelim. Her yeri kırdık bildiğiniz üzere yani. Yine o pis duman gelmeye başladı. Burada bir
Madness. That's what this place is.
günlük kampı. Buradan çıkalım. Geçelim buranın içerisinden. Bakalım neler olacak.
Wait, wait! What do you want me to do? Please! Don't struggle too much. <laughs> And hope they kill you fast.
Umarım seni çabuk öldürmezler. Neden bahsetti bu inan bilmiyorum. Galiba bundan bahsetti. Yiyorlar arkadaşlar adamı. Adam yiyorlar. Gördüğünüz gibi. Lara'yı görüyorsunuz yavaş yavaş ilerliyor. Yani ses çıkartmadan. Ses çıkartırsa ölür tabi, ölüyor. Kapatalım. Hep yiyorlar adamı. Arkadaşlar burası böyle biliyorsunuz. Yani pislik içerisinde. Uzak dur, o benim. Hayır hayır bırak. Bunlar insan yiyorlar arkadaşlar. İnsan insanı yer mi ya? Böyle bir şey olur mu ya?
İnsan insanı yiyor arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Gülüyorlar bize. E'ye bastığınız zaman açabiliyorsunuz. Ben açmayacağım. Öldürelim şuradan. Evet. Tam kafasına. Bitti. Bitti yani iş. İşi bitti. O nerede? Ben ne bileyim o nerede ya? Geberdi arkadaşlar. Geberdi. İlerlemeye devam edelim. Evet. Gidelim şuradaki şeyi yapalım yani. Yani en başta yine hatırlatayım arkadaşlar bunu size. Yaptığımız gibi. Evet, yıktık orayı. İlerlemeye devam edelim. De bu ne ayak onu anlamadım. İlerliyoruz.
God, hey, like this whole place has a job
Gizlenelim. Oklar alalım. Oklar alalım. Bunu toplayalım. Bunu toplayalım.
If it's loose, let's leave it for the next shift.
Alalım.
Numbers. Some kind of coordinates.
Şimdi.
Did someone want these to be found?
Yeah. What if the Unholy Ones figure out how to ignite that shit? Shit. All right, all right. <sighs> I hate that place. Look, I'll go check it out. You can stay here. Thanks, brother.
Thanks kardeşim. Bu adam galiba işemeye çıktı. Ama ben onu iş ettirmeyeceğim. Bitti işi. Çünkü beni görmesinden nefret ediyorum.
Hey, watch it. You're fucking up the board.
Bunları öldürelim. Saklanalım. Arkadaşlar hiçbir silahımız yok. Bildiğiniz gibi. Yani okla saldırıyoruz adamlara. Öldük.
Şöyle.
Cave. Looks like this whole place hasn't got up yet. Might have to cap that vent in the pit again. If it's loose, let's just leave it for the next shift.
Hey, don't take too long down there. I want to finish this game.
Yeah. What if the Unholy Ones figure out how to ignite that shit? Shit. All right, all right. <sighs> I hate that place.
Kafasına sıkabilirim.
Look, I'll go check it out. You can stay here. Thanks, brother.
Evet, öldürdük.
Hey, watch it. You're fucking up the board.
Relax. Hey! We got a problem! Get down here! God damn it, not again.
I got it.
Evet, kimse göremedi bizi. Galiba bitti olay.
Alicia, honey, I didn't want to write.
Okursunuz arkadaşlar. Açalım. Vurduk. Aldık. İlerliyor. Düştü. Ve çıkmak istediğimiz yere çıkacağız şimdi. Evet, ilerliyoruz. Sola ilerliyoruz. Sol taraftan. İleriden.
Oh, fuck. I forgot about the smell.
It's quiet. I don't think she's down here. Maybe we should just leave.
Come on, we have...
Şunları öldürelim. Gelsin bakalım buraya ne yapacak. Buraya gelsin bakalım ne yapacak arkadaşlar. Bir şey yapamadı. Öldük arkadaşlar.
Oh, fuck. I forgot about the smell.
It's quiet. I don't think she's down here. Maybe we should just leave.
Evet, ilerlemeye devam et diyoruz.
Come on, we have to be sure. Let's search the pit.
Hey, what's going on down there? Oh, hey, Nikolai sent us down.
Birleşsinler arkadaşlar, birleşsinler.
We're here on orders. Some of the enforcers told us he didn't actually talk to him.
Evet, birleştiler. Hepsini öldürdüm. Yine patladı. Oh. Güzel oldu arkadaşlar patlama. Çıkalım.
Sular şip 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 şip.
Oh, great Sun Queen, these new servants of me. You are the sun. You are the light. Place is now among the Solarii brothers. Raise your voices in praise of the Sun Queen.
Evet, şunu asalım. Asıldık. Asıldık. O arkadaşlar gerçekten çok güzel yer çıktı karşımıza. Bundan öyle böyle bir tane ateş edeceğiz. Hepsi öldü. İlerlemeye devam edelim. İlerledik, ilerledik. İlerledik. Burada böyle yerler var. Bu kısımlar var. Sonra okumuzu alalım. Oksuz olmaz tabi. Oksuz nasıl insan öldüreceğiz? İlerliyoruz şu anda. Şunu açalım. Şöyle. Şimdi etkisi oldu mu? Olmuş olmuş arkadaşlar, ilerleyelim. Yani arkadaşlar burası çöküyor. Ben burada gidiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ve bay bay arkadaşlar.